Spor haberleri Foto Galeri Ertuğrul Doğan transfer için Sadettin Saran ile bir araya geliyor, Trabzonspor'da oynamak istiyorum. 8 Ocak 2026 11:29, Haber Merkezi, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran ile transfer görüşmesi yapmaya hazırlanıyor. Trabzonspor'da oynamak istiyorum diyen milli yıldız ise sürecin tamamlanmasını bekliyor. İşte detaylar, 8 Ocak 2026 11:29, Anadolu Ajansı, transfer çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, Fenerbahçe'nin milli yıldızına kanca attı. Başkan Ertuğrul Doğan, mevkidaşı Sadettin Saran ile transfer için bir araya gelmeye hazırlanıyor. Anadolu Ajansı, Oğuz Aydın'ın tercihi Trabzonspor, Trabzonspor'a transferi gündemde olan o isim Oğuz Aydın. CSKA Moskova'yı reddeden 25 yaşındaki futbolcu, Sözcü'ye göre Fatih Tekke ile görüşüp Trabzonspor'da oynamak istiyorum dedi. Resmi, Fenerbahçe'de forma şansının iyice azaldığını düşünen Oğuz Aydın için başkanlar düzeyinde görüşme gerçekleştirileceği belirtildi. Anadolu Ajansı, Fenerbahçe, Oğuz Aydın için Alanyaspor'a 6 milyon euro ödemişti.